Herkese merhaba. on iki Şubat Pazar. Deprem bölgesinden birkaç saat önce döndüm. Ee, ve bu videoyu yayınlama gereği duydum. Öncelikle hayatımda ilk defa sosyal medyada bir video paylaşımı yapıyorum. Konu yapmış olduğunuz yardımlar, yardımlarınızın şekli, orada nasıl dağıtıldığı ile alakalı. Esasında tam da olarak, tam olarak nasıl olması gerektiği ile alakalı. Depremin olduğu gün itibariyle sabah uyandığımızda hepimizin yüreği orada atmaya başladı. Bütün Türk halkının. Çünkü yememeye başladık, içmemeye başladık, çalışamamaya başladık. Yediğimizden, içtiğimizden ve çalıştığımızdan utanmaya başladık. Ne yapabilirizin arayışı içerisine girdik. Ve sonunda gitmeye karar verdim. Çalışma arkadaşlarıma durumu izah ettim. Sanki dünden razılarmış ve benden böyle bir talep gelmesini bekliyorlarmış gibi derhal kabul ettiler. Ve beraber gitmeye karar verdik. Ama orada bir kargaşaya gidip hiçbir şey yapamamak da vardı. Sebebiyet vermemek için e, yollarını araştırdık ve bulduk. İlk önce muhtarlıkları gezdim gitmeden önce. Muhtarlıkta onlarca çalışan, bölgemdeki muhtarlığa gittim ve onlarca çalışan, gönüllü, istekli, yirmi dört saat yardımları paketlemek, deprem bölgesine veya ilçe afat merkezine ulaştırmak için. Duygulanmamak mümkün değildi. Daha sonra ilçe afat merkezine gittim. Yüzlerce insan. Yani şöyle söyleyeyim, insanlara deseler ki gelin sizlere maaş vereceğiz, bu paketleri ayrıştırın, cinsine göre, modeline göre paketleyin deseler, maaş vereceğiz size deseler, bu kadar insanı bir araya toplayamazlar. Velev ki topladılar, sabah sekiz akşam beş çalışırlar ama orada yüzlerce insan hiçbir beklenti olmadan, yüreği orada atarak, kenetlenerek, gönüllü bir şekilde nasıl çalıştığını gördüm. Daha sonra AFAD yönetimine, yönetiminde görev alan e, Beykoz Milli Eğitim İlçe Başkan Yardımcımız Sayın Sevce Nur Hanım'a gittim ve biz gitmek istiyoruz dedim kendisine. Bize yol gösterin, önümüzü açın.
E, duramıyoruz. Biz e, teknik personeliz, çalışanlarım da teknik personel. Gidip orada teknik anlamda bir şeyler yapmak istiyoruz dedik. E, ve kendisi bizi yönlendirdi. Çünkü en iyi onlar biliyor nerede neyin eksik olduğunu. Bireysel gidip bir şey yapamamak da var. Ama onlar konuya hakimler. Ve Maraş'a gittik. Gerçi Sevce Nur Hanım kendisi de dün karşılaştık orada iki Beykozlu olarak. Kendisi de geldi. Ee, neler yaptığımızı, neler yapabileceğimizi konuştuk. Ben kendisiyle orada görünce gururlandım. Eminim ki o da gurur duymuştur bizi orada gördüğü için. Öncelikle yolda giderken, deprem bölgesine giderken ki gözlemimi anlatayım. Ee, yollar e, anlatamam size. Kamyonlar, minibüsler, tırlar, e, benzinliklere girdiğinizde minimum benzin alma süreniz kırk beş dakika. Şöyle örnek vereyim. Bayramlarda e, uzun soluklu yirmi günlük bayramlarda insanlar Anadolu'ya, memleketlerine giderken benzinliklerde kuyruk yoğunluğu oluşur. Giremezsiniz içeri. Marketlerde bir şey bulamazsınız. Aynen öyleydi. Bütün benzinliklere girmek zorunda kaldık ve en son bir tanesinde minimum kırk beş dakika beklemişizdir yakıt almak için. Bölgeye ulaştık. Tabii ulaştığımızda e, televizyonda, internette gördüğümüzden bambaşka bir manzara vardı orada. E, çok başkaydı. Bütün Türkiye'nin nasıl tek yürek olduğunu, nasıl kalplerinin orada attığını ha, yolda gördük. Orada gördük. Gönderdiğiniz yardımlara gelecek olursak, herkese şunu söylemek istiyorum. Lütfen gönderdiğiniz yardımları meydanlarda ilk görülen insanlara verdirtmeyiniz. Bu çok önemli. Ee, gelen yardımlar meydanlarda e, bilinçsiz şoförler tarafından meydana gelip ilk gördükleri insanlara dağıtıyorlar. Daha sonra zaten birkaç dakika sürüyor. Hemen gidiyor. Sürekli bir akış var Anadolu'dan, tüm Türkiye'den sürekli bir akış var. Ee, başka bir tır ya da minibüs geliyor. Aynı bölgede açar açmaz birkaç dakikada tükeniyor ama sorun şu, hep aynı kişiler alıyor. Çünkü bir önceki gidenin kime verdiğini sonradan gelen bilmiyor. Başka bir yerden geliyor, bilmiyor yani. Hep aynı kişilere dağılıyor. Gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşmıyor. Sizden ricam gönderdiğiniz yardımları lütfen e, o bölgede valiliklere, afat merkezlerine, kaymakamlıklara, e, Milli Eğitim ilçe binalarına, okullara e, bıraktırınız. Meydanlarda dağıttırmayınız. E, hala şu saat itibariyle ihtiyaç sahipleri bize bir şey gelmedi diyorsa sebebi tamamen bu. Çünkü orada en iyi nerenin ihtiyacı olduğu, nereye çok gidip nereye az gittiğini oradaki e, idari e, heyet biliyor. Ya da orada e, konuşlanmış olan özel e, gönüllü çadırlar var. Gönüllü insanlar var. E, çadır kurmuşlar, dağıtıyorlar. Onlar olabilir, onlara bıraktırabilirsiniz ama meydanlarda asla bireysel olarak dağıttırmayınız. İki örnek vereceğim. Bir iyi, bir kötü örnek. E, bu konuyla alakalı. E, iyi örnek şu. E, isim vererek söyleyeceğim. E, Maraş merkeze gittiğimizde orada bir çadır gördük. E, üzerinde Rize Offroad Derneği yazıyordu. İlk gün e, oturup sohbet etme şansımız oldu. Hatta bir köye e, market yok, satın alınabilecek bir yer yok. Bir köyün bakliyat ihtiyacı vardı. Kendilerinden tedarik edip götürdük. E, öyle organize olmuşlar. Bütün Türkiye'deki kendi dernekleri e, topladıkları ürünleri getirip o çadıra bırakıyorlar ve oradaki insanlar günlerdir orada, ilk günden beri orada. Gönüllü olarak onları ihtiyaç sahiplerine iletiyorlar, dağıtıyorlar. E, bu şekilde olmalı. E, muazzam bir iş çıkarmışlardı. Kötü örneği vereceğim. E, bir çadır kent, e, düzeltiyorum. Bir parkta çadırlar kurulmuş AFAD tarafından. E, yemek dağıtılıyor. E, ve kaşık bitti orada. Yani hani bir suç olarak söylemiyorum. E, doğal bir şekilde kaşık bitti. Yetkili yemek dağıtırken e, orada bir yetkiliden kaşık istedi. Hemen tedarik ettiler ama meydan kaşık dolu. Ne demek istediğimi anlatabilmişimdir umarım. Meydanlara gitseniz kaşık dolu her yer, plastik kaşıkçı yerlerde geziyor. E, ama orada ihtiyaç var. Bu yüzden yardımlarınızı e, ilgili makamlara, özel dağıtım şirketleri, güvendiğiniz, bildiğiniz onlara bıraktırın. Valiliklere bıraktırın, belediyeye bırakın, kaymakamlıklara, okullara, il e, eğitim müdürlüklerine, emin olun adreslerine gidiyor, yerlerine gidiyor. Kötü örnek de buydu. E, gündüzleri Türkoğlu köyündeydik. E, düzeltiyorum, Türkoğlu ilçesindeydik. Geceleri Maraş merkeze e, enkaz çalışmalarına ışık tutmak ve orada yardımda bulunabilmek, bir şeyler yapabilmek adına oradaydık.
Ee, sokaklarda binlerce insanlar var. Yatacak yerleri yok, kalacak yerleri yok. Ama binlerce gönüllü insan var, tek yürek olmuşlar. Herkes bir şeyler yapabilme derdinde. Herkes yabancı, tanımadığı bir insanın hayatına dokunmak için kendini gibi görüp orada bulunmuş. Adres bilmiyor. Hepimiz birbirimize adres soruyorduk. Yani karşılaştığınız bin kişinin dokuz yüz ellisi yabancıydı orada. Çünkü yerel halk terk etmiş orayı. Gitmek zorunda, kalacak yeri yok. Tanımadığı yabancı insanlar gelmiş. Herkes hayatında ilk defa gördüğü bir yere yardım ulaştırmak için orada bulunuyor. Ee, askerlerimiz e, yerlerde yatıyor. Yani bunu kötülemek için söylemiyorum. Ee, binalar çok tehlikeli. Orada ne kadar faydalı olabilirsek o kadar çok diye gönüllü olarak, istekli olarak, bıkmadan, usanmadan kurtarma ekipleri, hala onların nerede yattıklarını çözebilmiş değilim. Günlerce kaldım orada. Nerede dinlendiklerini de çözebilmiş değilim. İnanılmaz bir e, çaba var. Biz dördüncü güne ulaştık. E, dördüncü günü organize olunmuştu. Herkes canla başla mücadele ediyordu. Çok fazla tabii bina inanılmaz, e, yani sayamazsınız bile. Saymaya kalksanız günlerinizi alır. O kadar çok fazla. Kesinlikle nakdi yardım, bireysel nakdi yardım göndermeyiniz. Bakın şu kadarını söyleyeyim, göndereceğiniz nakdi yardım oradaki depremzedenin en fazla ısınmasına yarar. Yakar ve ısınır. Çünkü satın alabileceği bir market, alışveriş yapabileceği bir çarşı, yemek yiyebileceği bir restoran yok. Paranın değersizleştiği, kıymetinin olmadığı bir yer. O para en fazla yakar ve ısınır. En çok da o işine yarar. O yüzden bireysel nakdi yardım bulunmayınız. Dernek, bildiğiniz, güvendiğiniz devlet kurumları olabilir. Ee, özel kurumlar olabilir. Biliyorsunuz o bölgede aktif çalışan kurumlar var. Onlar olabilir. Kesinlikle para yardımlarınızı oraya yapın. Nakdi elden hiçbir şekilde yardımda bulunmayınız arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu tamamen bilgilendirme amaçlı yaptığınız yardımların nasıl olması gerektiğiyle ilgili orada neler olduğunu bilmeniz açısından paylaştım. Emeğinizin karşılığı boşa çıkmasın. Yapmış olduğunuz özverilerin karşılığı yerini bulsun. Ee, hepiniz biliyorum gönülden yapıyorsunuz. Ee, içinizden gelerek yapıyorsunuz. Daha fazlasını yapmak istiyorsunuz. Ama sonuca ulaşması noktasında dediklerimi dikkate almanızı rica ediyorum. Ee, herkese selamlar.